Herkese merhabalar arkadaşlar. Benim hocam yayınlarından ben Mustafa Hoca. Sizlerle birlikte bugünkü dersimizde fiillerde kip ve kişi eklerine başlıyoruz canlar. Kullandığımız kaynak benim hocam yayınlarından çıkan yedinci sınıf Türkçe Benim Fasikülüm adlı kaynaktır. Siz de bu kaynakla beraber konuları takip etmek isterseniz video açıklamasındaki linklerden kitapla ilgili bilgi alabilirsiniz. Hadi gelin birlikte konumuza geçelim. Arkadaşlar fiillerde kip ve kişi konusu ilk defa göreceğiniz bir konu. Biz fiillerde kipi iki başlık altında inceleyeceğiz. Hemen bakalım. Fiillerde kipi arkadaşlar bir haber kipleri olarak bir de dilek kipleri olarak iki ana başlık altında inceleyeceğiz. Bu videomuzda birinci başlığımız yani haber kiplerini ele alacağız canlar. Haber kiplerini görünce aklınıza zamanlar gelecek. Mesela neymiş onlar? Geçmiş zaman. Mesela geçmiş zaman da kendi içinde iki başlıkta inceleyeceğiz. Görülen geçmiş zaman kipi, duyulan geçmiş zaman kipi, şimdiki zaman kipi, gelecek zaman kipi ve geniş zaman kipi. Haber kiplerimizi bu şekilde işleyeceğiz canlar. Hazırsanız hemen devam edelim konumuzla. Haber bildirme kipleri de denir canlar. Zaman anlamı taşıyan kiplerdir bunlar. Zaman zaten üstte de söylemiştik. Zaman bildirecek. Eylemin geçmişte, şu anda, gelecekte ya da her zaman, geniş zamanda da her zaman olduğunu ne yapıyor bize bildiriyor. Kip ve kişi ekleriyle eylemlerin olumlu, olumsuz, olumlu soru, olumsuz soru biçiminde çekimleri yapılır. Arkadaşlar size burada güzel bir formül vereceğim. Bir fiil çekimlenirken ne yapılır? Önce fiil yazılır canlar. Fiil yazılır. Sonra deminki görmüş olduğumuz kiplerden birisi getirilir. Kip getirilir. Son olarak da şahıs ekleri getirilir. Şahıs ekleri de arkadaşlar birinci tekil kişi ben, ikinci tekil kişi sen, üçüncü tekil kişi o, birinci çoğul kişi biz, ikinci çoğul kişi siz, üçüncü çoğul kişi de onlardır arkadaşlar. Bunlardan birisi getirilir şahıs olarak. Bakalım birincisine başlıyoruz. Geçmiş zaman kipi. Bunu iki başlık altında inceleyeceğimizi söylemiştim size. Birincisi görülen, bilinen geçmiş zaman kipi. Genelde görülen ifadesini görürsünüz canlar. Bilineni de bilin ama. Buradaki ekler çok önemli. Fiillere d, di, du, dü, t, ti, tu, tü ekleri getirilerek yapılır. Yani ses uyumuna göre t, ti, tu, tü de gelebilir. Kişinin yaşadığı ya da gördüğü bir eylemi anlatır. Fiilin gerçekleştiği kesindir. Örneklerimize bakalım.
Çocuklar bahçede oyun oynadı. Yani gerçekleşmiş bu. Öğretmen ödevleri kontrol etti derken yine t t ekini görüyoruz canlar. Burada fiil çekim tablosu var. Ben size bunun olumlusunu ve olumsuzunun nasıl yapıldığını anlatacağım. Soru eklerinde de zaten sonra mı, mi, mu, mü getiriyoruz yani bu kadar. Bırakmak sözcüğüne bakıyoruz arkadaşlar. Ben bıraktım. Görünen geçmiş zaman eki ve kişi eki olan ben şahsının eki var arkadaşlar. Sen bıraktın, o bıraktı, biz bıraktık, siz bıraktınız, onlar bıraktılar. Olumsuzundaysa arkadaşlar fiilden sonra olumsuzluk ekini getiriyoruz. Bakın bırakmadım. Sen bırakmadın, o bırakmadı, biz bırakmadık, siz bırakmadınız, onlar bırakmadılar. Soru ekinde ise ne yapıyoruz sonuna? Mı, mi, mu, mü soru eklerini getiriyoruz. Devam ediyoruz diğer zamanımızla. Geçmiş zamanın ikincisi arkadaşlar duyulan, öğrenilen geçmiş zaman. Bu da fiillere mış, miş, muş, müş ekleri getirilerek yapılır. Kişinin duyduğu ya da öğrendiği bir eylemi anlatır. Fiilin gerçekleştiği kesin değildir. Sonradan fark edilme anlamı da katar. Mesela örnek, dün televizyon izlerken uyuyakalmış. Mış mış. Alt katımıza yeni komşumuz taşınmış. Gördüğünüz gibi canlar. Bunun çekim tablosuna bakalım. Ben bırakmışım. Sen bırakmışsın. O bırakmış. Biz bırakmışız. Siz bırakmışsınız. Onlar bırakmışlar. Olumsuzunda da yine ne yapıyorduk? Bıraktan sonra mame ekini getiriyorduk. Bakın bırakmamışım. Bırakmamışsın. Bırakmamış. Bırakmamışız. Bırakmamışsınız. Bırakmamışlar. Yine aynı şekilde sonuna soru ekini de getirerek ne yapıyoruz arkadaşlar? Sorularını da oluşturuyoruz. Siz de buradan tablodan detaylıca inceleyebilirsiniz. Şimdiki zaman kipine geçiyoruz arkadaşlar. Şimdiki zaman kipi de önemli. Fiillere yor eki getirilerek yapılır. Genel itibarla yor ama makta, mekte ekleri de şimdiki zaman anlamı veren eklerdir. Bunları da unutmayacağız canlar. Eylemin yapılma zamanı ile söylenme zamanı aynıdır. Örnek, kardeşim odasında kitap okuyor. Şu an söyledik değil mi? Ve şu an yapıyor. İkisi de aynı zaman olmuş oldu. Sizin işlemlerinizi hala devam etmekte diyor. Sizin işlemleriniz hala devam etmekte, devam ediyor. Bu da yine şu an yapıldığı anlamına geliyor canlar. Yine bırakmak fiilini devam ediyoruz. Tuttuk, bırakmıyoruz bırakmak fiilini. Ben bırakıyorum, sen bırakıyorsun, o bırakıyor, biz bırakıyoruz, siz bırakıyorsunuz, onlar bırakıyorlar. Bunun olumsuzunda sadece şu var. Mame eki arkadaşlar m'ya dönüşüyor. Mesela ünlü daralması diyoruz buna. Mesela bırakmıyorum değil de bırakmıyorsun, bırakmıyor değil de bırakmıyor değil mi? Saçmalıyor zaten öyle. Bırakmıyorum, bırakmıyorsun, Değil mi? Bu şekilde. Bırakmıyorum, bırakmıyorsun, bırakmıyor, bırakmıyoruz, bırakmıyorsunuz, bırakmıyorlar. Yine soru hallerinde durdurup buradan inceleyebilirsiniz. Sonuna yine soru eki getirerek soru hallerinde çekimlemiş oluyorum. Devam ediyoruz diğer zamanımızla. Gelecek zaman kipi. Fiillere ecek, acak ekleri getirilerek yapılır. Eylemin henüz yapılmamış olduğunu, söylendikten sonraki bir zamanda yapılacağını ifade eder. Yani gelecekte, daha yapılmamış gelecekte yapılacağı anlamı var. Örnek, tüm sınıf yarın birlikte pikniğe gideceğiz derken gitmedik daha ama yarın gideceğiz. Yarın yeni açılan kitapçıda söyleşi olacak derken olmamış daha ama olacak. Yine aynı şekilde bırakmak sözcüğünü ele alıyoruz. Ben bırakacağım, sen bırakacaksın, bırakacak, biz bırakacağız, siz bırakacaksınız, onlar bırakacaklar. Olumsuzu bırakmayacağım, ben bırakmayacağım, sen bırakmayacaksın, o bırakmayacak, biz bırakmayacağız, siz bırakmayacaksınız, onlar bırakmayacaklar. Sorularını da yine alttan incelemeyi unutmayın. Geniş zaman kipi. Fiillere getirilen R, ar, er, ır, ir, ur, ür ekleriyle yapılır. Olumsuz birinci kişi çekimlerinde mame, ikinci ve üçüncü kişi çekimlerinde mazmez ekleri kullanılır. Her zaman yapılan, sürekli tekrarlanan eylemleri ifade eder. Örnek, o her hafta sonu muhakkak yürüyüş yapar. Yani sürekli yapılan bir şey. Kenan daima sağlıklı beslenmeye özen gösterir. Yani sürekli yaptığı bir şey değil mi? Yine aynı şekilde ben bırakırım, sen bırakırsın. Bak ır ir gelmiş buraya. O bırakır, biz bırakırız, siz bırakırsınız, onlar bırakırlar. Olumsuzu ben bırakmam. Bak burada mame gelmiş. Sen bırakmazsın. Burada maz gelmiş, dikkat et. O bırakmaz, biz bırakmayız, siz bırakmazsınız, onlar bırakmazlar. Bu şekilde oldu canlar. Şimdi etkinliklerimizle bunun üzerini güzelce şöyle cilaladık mı konu on numara beş yıldız öğrenilecek. Hadi gel birlikte etkinliklerimize geçelim. Aşağıda mastar halinde verilmiş fiilleri görülen geçmiş zaman kipi ve verilen kişi ekleriyle çekimlenerek karşılarındaki boşluklara yazınız demiş. Bakalım geçmiş zaman kipini kullanmamızı istiyor ama hangi geçmişi? Görülen geçmiş zaman. Yani d, di, du, dü, t, ti, tu, tü. Buna dikkat edeceğiz, tamam mı? Üçüncü tekil kişi demiş. Ben, sen, o. O'yu kullanacağız. Peki o inceledi. D, di. İncelemek fiiline sonuna ne yapıyoruz? O incele, incelemek, mekini kaldır. Yerine zaman ekini koy. İnceledi. İnceledi. Bu şekilde oldu. Peki diğerinde birinci çoğul kişi yani biz, değil mi? Biz atladık olacak bu da. Atladık.
Koşmak ikinci tekil kişi sen. Sen koştun. Değil mi? Koştun. Bu da koştun olacaktı. Devam ediyoruz. Paslanmak ikinci çoğul kişi yani siz paslandınız. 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 Ne yaptık? Eylem ardından kip ardından kişi ekini getirdik. Taşımak birinci tekil kişi yani ben. Ben taşıdım. O zaman taşıdım. Kaybolmak üçüncü çoğul kişi lar eki yani onlar kayboldular. Bak zaten dilimiz bunu bize yaptırıyor arkadaşlar. Eki bildikten sonra ekleyebiliyoruz. O zaman ne diyoruz? Kayboldular. Seçmek ikinci çoğul kişi yani siz. Siz seçtiniz. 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 Evet. Birinci çoğul kişi biz kaldık. Kaldık. Kalmak. Bak kal. Ne yaptık? Fiilimizi aldık kalmak. Ardından d diye ve ardından biz ekini getirdik arkadaşlar. Şahıs ekini getirdik ve böylece kaldık oldu. Devam ediyoruz. Bitmek. Üçüncü tekil kişi yani o. O bitti. Bitti. O zaman buraya da bitti yaptık. Doyurmak. Üçüncü çoğul kişi yani larler. Onlar doyurdular. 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 Danışmak. İkinci tekil kişi yani sen. Sen danıştın. Danıştın. Vermek birinci tekil kişi demiş. Yani ben verdim. Verdim. İkinci çoğul kişi yani siz başladınız. Değil mi? Başladınız. Başladınız. Birinci çoğul kişiyle yapmamızı istemiş. Yani biz çektik. D, D geldi değil mi? Ancak burada son harf K sert bir ünsüz olduğu için T, T gelir. Çektik. Biz çektik. Pişirmek ikinci tekil kişi yani sen pişirdin. Pişirdin. Yürümek üçüncü tekil kişi o. O yürüdü. Yürüdü.
Evet canlar, etkinliğimizi bu şekilde tamamladık. Devam ediyoruz ikinci etkinliğimizle. Ekleri bilmelisiniz. Ekleri bilemezseniz yapamazsınız canlar. Aşağıdaki fiillerden duyulan geçmiş zaman kipiyle çekimlenenleri işaretleyin. Duyulan geçmiş zaman neydi? Mış, miş, muş, müş değil mi? Güldürmüş işaretle, mış mış var. Açacak yok. Pişmiş bak burada var. İşaretledik. Geleyim yok. Uyumuş sun mış muş. Bak gördün mü? İşaretle. Aldılar yok. Vermiş bak miş işaretle. Bilinmeli değil. Ama izlemişler burada var gördüğün gibi miş. Çıkardılar yok. Bağlamış bakmış var. Seslense bu da yok arkadaşlar. Fark etmemiş derken bak hemen buraya mişi sona koymuşlar. Değerlendirdik yok. Oynamışsınız derken bak mış burada araya saklanmış. Değişti yok. Demişiz derken miş var arkadaşlar. Gecikmede yok canlar. Yemişsiniz derken miş yine var. Hatırlıyorum derken yok. Bozuldu yok. Kurtulur yok. Yukarı kaydıralım biraz şöyle. Dönmüşsün derken mış miş var. Bilmiyor derken yok. Seçmiş derken yine mış miş var canlar. Evet, bu etkinliğimiz de bu şekildeydi. Şimdi devam ediyoruz. Etkinliklerimizin diğer zamanlarla da olanları var. Onları da tamamlayacağız ve harika bir şekilde konumuzu öğreneceğiz. Çünkü etkinlik konu öğrenmede çok önemlidir. Hadi devam ediyoruz etkinliğimize. Aşağıdaki cümlelerde şimdiki zaman kipiyle şimdiki zamanı söylüyor bize. Çekimlenmiş fiil varsa tik, yoksa çarpı işareti koyunuz demiş. Şimdiki zaman deyince aklımıza yor, ıyor, uyuyor, uyuyor bunlar gelecek canlar ya da makte ve mekte eki. Bakalım. seksen beş yaşındaki ünlü aktör insanlardan uzak bir köyde yaşıyor. Bak yor var. İşaretledik. Doktor asitli ve baharatlı gıdalardan uzak durmasını tavsiye etmiş. Burada yok. Yor ya da mak demekte yok. Aynı olayı tekrar yaşamayı asla kabul edemiyorum. Bak yor var. İşaretledik. Dalgalar çok büyük olduğu için gemi biraz sallanacak. Burada da yok. Yazana zahmet vermeyen yazı okuyana da zevk vermez. Burada da yok canlar. Japon balıklarını büyük akvaryuma yerleştiriyorum derken bak yor eki var. İşaretledik. Şimdiki zaman yor ekiydi. Bu konudaki çalışmalara hep birlikte göz atalım. Yok canlar. Robot balık üzerine yerleştirilen kamera sayesinde yönünü tespit edebiliyor derken yine yor ifadesi var. Bunu da işaretledik. Alnımızın akıyla etkinliğimizden çıktık. Devam ediyoruz. Başka bir etkinliğe geçiyoruz.
Aşağıdaki fiillerden gelecek zaman kipiyle çekimlenmiş olanları işaretleyin. Gelecek içinde saklı arkadaşlar eki ecek acak, tamam mı? İlgileneceğiz, ecek var. Sararmış yok. Görüşecekler, bak ecek gene var içinde. Öğren yok. Uyanacaksın, ecek acak var. Kullanıyor yok. Söylemeyecek, bak ecek var. Güldürmüşsün yok. Kazanacağız var. Ecek acak kazanacağız var. Tırmandı yok arkadaşlar. Bu da bu şekildeydi. Hemen devam ediyoruz diğer son etkinliğimizle. Bakalım. Burası da önemli arkadaşlar. Yazılıda muhtemelen bu tarz sorular çıkacak size. Aşağıda mastar halinde verilen, yani makmekli olarak verilen diyor. Fiilleri istenen özelliklere göre uygun olarak çekimleyiniz. Geniş zamanın olumlusunu ve geniş zamanın olumsuzunu çekimlememizi istemiş. Biz burada dikkat edeceğimiz neydi? R, R, R değil mi? Ir, ir ekleri bunlardı veya olumsuzu mame ile mazmezdi değil mi? Dikkat ediyoruz. Mesela beslemeyi üçüncü çoğul şahıs olarak, yani üçüncü çoğul şahıs neydi? Larler değil mi? Evet. O zaman ne olacak? Onlar beslerler olacak değil mi? Beslerler. Bakın burada beslemek R eki gelmiş. Besler araya kip eki geldi. Sonuna da larler üçüncü çoğul kişi eki geldi. O zaman olumsuzu ne olur? Beslemezler değil mi? Heyecanlanmak ikinci tekil şahıs demiş. Yani sen heyecanlanırsın. Heyecanlanmaktı. O zaman heyecanlanırsın. Olumsuzu heyecanlanmazsın. Evet, bu da bu şekilde oldu. Dönmek birinci çoğul kişi demiş arkadaşlar. Yani bizle çekimlememizi istemiş. Biz döneriz. Döneriz. Veya olumsuzu da dönmeyiz. Tamam mı? İstemek birinci tekil şahıs, yani ben isterim. İsterim. Olumsuzu istemem. İstemem yan cebime koy demişler değil mi? Devam. Denemek. Burada da üçüncü çoğul şahıs arkadaşlar. Lar ekiler eki gelecek. Onlar denerler değil mi? Denerler. Olumsuzu ne olacak? Denemezler.
Denemezler. Peki devam. Başarmak ikinci çoğul şahıs, yani siz başarırsınız. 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 Olumsuzu başaramazsınız. Başaramazsınız. Evet. Giymek birinci çoğul şahıs demiş arkadaşlar. Birinci çoğul şahıs neydi? Biz giyeriz. Giyeriz. Olumsuzu giymeyiz. Giymeyiz. Bu da bu şekilde oldu. Üçüncü tekil şahıs, yani ben, sen, o. O tasarlar. Tasarlar. Olumsuzu tasarlamaz. Tasarlamaz. Değil mi? Birinci tekil kişi ben. Ben severim. Severim. Veya olumsuzu sevmem. Değil mi? Üçüncü çoğul kişi lerlar. Onlar beğenirler. Beğenirler veya olumsuzu beğenmezler. Bunu da bu şekilde yapıyoruz. İkinci tekil şahıs sen anlatırsın. Anlatırsın. Olumsuzu anlatmazsın. Bu şekilde çekimliyoruz. Devam. Birinci çoğul kişi biz sularız. Olumsuzu sulamayız. Evet canlar, etkinliklerimiz de bu şekilde. Ne yaptık? Eklerini öğrendik. Etkinliklerini yaptık. Harika bir şekilde öğrendiğinizi düşünüyorum. Videomuzu burada tamamlıyoruz canlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Bundan sonraki konu anlatımlarımızda kaçırmak istemiyorsanız lütfen bildirim zilini açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.